Şu tabirlere uyan şu anda Aczmendi'den başka Nur camiası içerisinde bir kimse yoktur. Bir topluluk yoktur. Onun için beklenmedik bir yerden bu işin sahibi çıkar sözü bize göre doğrudan doğruya Aczmendi'yi tarif ediyor. Beklemez çünkü bizden kimse. Neyimizden bekleyecek ha? Siyasi gücümüzden mi bekleyecek? He? Para gücümüzden mi bekleyecek? Adliyedeki kuvvetimizden, polisteki kuvvetimizden, askerdeki kuvvetimizden bekleyecek. Neyimizden bekler bizim yani böyle Allah'ın inayetiyle Hilafet-i Muhammediye'yi hükmedip getirip koyacak olan gücün nesini bizden bekler yani? Zaten beklenmediği yerden olacak o iş. Ebu Leheb, Ebu Cehl-i Lain ne dediler? Dediler vallahi biz bir peygamber bekliyorduk. Bir kurtarıcı bekliyorduk. Ama gelen peygamber zengin olmalı, etrafında askeri olmalı, 2000-3000 tane bilmem şuyu olmalı, buyu olmalı. Gele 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 Ebu Talib'in yetimine geldi. Abdülmuttalib'in yetimine geldi. Nasıl edeceğiz? Nasıl inanalım sana? Kimse inanın demiyor ki, o inandıracak zaten sizi. Yahut da cehenneme yollayacak, ikisinden biri. İnanmadılar, cehenneme gittiler.